Ve havucumuz az olacağını da söyleyeyim direkt. Ben koşayım evime, eve su getirmeye arkadaşlar. Koş ev. Bu şey gerçekten çok işe yarıyor. Şunu da açalım. Gidelim hemen. Bakalım suyumuzu alalım. Herhalde ben o suyu bu yüzden koydum. Ne ne ne? Bir dakika, ben niye koydum? Ha, barutu koydum, doğru ya. Da kendimize şey yapabiliyorduk. Tabii eşyaları, diğer eşyalarda gerek. Hemen kılıcı al eline. Yüzde yüz bir şey çıkacak. Zombi çıkacak. Biri gitti, kapandı. Diğeri kaldı. Hemen tarlaya koşalım. Suyumuzu koyalım. Ya ben şipşakım ya. Ben şipşakım. Ya niye hep aynı şeyleri unutuyorum? Niye hep aynı şeyleri unutuyorum? Gittim şimdi kemik tozunu unuttum. Arkadaşlar ben kemik tozunu alıp geliyorum. Böyle olmayacak. Arkadaşlar kemik tozunu aldım. Hemen